AKP'nin kurucu isminden flaş açıklama. Partinin %90'ı itirafçı olacak. AKP'nin kurucu milletvekillerinden Kemal Albayrak, KRT TV canlı yayınında Aslı Kurtuluş Mutlu'nun sunduğu Gün İzi adlı programa konuk oldu. Albayrak programda 17-25 Aralık soruşturması sırasında istifa eden Çevre ve Şehircilik Eski Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın "Dosyamda ne varsa hem tapeler hem teknik takip doğrudur" sözleri üzerine dikkat çeken ifadeler kullandı. AKP'de görev almış kişilerin %90'ının ileride itirafçı olacağını söyleyen Albayrak, Cicero'nun bir sözü vardır. Ölmüşleri yaşatan yaşayanların bellekleridir. Bir sözle sömürgecilerin ipiyle kuyuya inilmez. Şimdi gayrimeşru işlerle uğraşanların, adaletsiz olanların, hukuk dışı olanların böyle bir yönetimin ipiyle kuyuya gittim mi netice bu. Ben de Erdoğan Bayraktar'ın 2013'teki o sözlerine o zaman da benzer ifadeler kullandığını dinlemiştim. Gerçekten üzüldüm. Nasıl bir devlet? Hukuk yok, araştırma yok, soruşturma yok. Buradan anladığım şu ki ileride göreceğiz. Bu partide görev alanların ve o yönetimde görev alanların %80'i hatta %90'ı ileride itirafçı olacak. Çünkü itirafçılık başladı. AK Parti güçle ayakta duruyordu ifadelerini kullandı.